Malını canını Allah'a satar, Mevla'ya vuslatın zevkini tadar. Mevla'ya vuslatın zevkini tadar. Hay olanla daim muhabbet yapar. Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Oyalanıp kalmaz fani dünyala, kafasını yormaz asla ukbala. Kafasını yormaz asla ukbala. Gece gündüz yaşar daim Mevla'la. Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Her nefeste yapar Allah zikrini, masivaya hiç kaydırmaz fikrini. Masivaya hiç kaydırmaz fikrini. Şeş cihette görür Hakk'ın vechini, Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Hızır'la beraber daima gezer, kana kana abu hayatı içer. Kana kana abu hayatı içer. Kabirden memattan öteye geçer. Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Veli nebilerle her gün buluşur, gece gündüz Hak'la daim konuşur. Gece gündüz Hak'la daim konuşur. Rahmeti Rahman'a anda kavuşur. Tevhidin zevkini yaşayan bilir. Tevhid'in zevkini yaşayan bilir. Kalbini doldurur aşk ile sevgi, gece gündüz Allah olur hep fikri. Gece gündüz Allah olur hep fikri. Yaşamadan kimse bilmez bu zevki, Tevhid'in zevkini yaşayan bilir. Tevhid'in zevkini yaşayan bilir. Bir vücut görür hep ten ile canı, Erdinç'e ayandır ne varsa saklı. Erdinç'e ayandır ne varsa saklı. Allah Muhammed'le yaşar her anı, Tevhid'in zevkini yaşayan bilir. Tevhid'in zevkini yaşayan bilir. Bir vücut görür hep ten ile canı, Erdinç'e ayandır ne varsa saklı. Erdinç'e ayandır ne varsa saklı. Allah Muhammed'le yaşar her anı, Tevhid'in zevkini yaşayan bilir. Tevhid'in zevkini yaşayan bilir. Hu.